ChatGPT Football Manager oynuyor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir arkadaş ChatGPT'nin Football Manager database olan versiyonu olduğunu söylemişti. O versiyonu açtık. O yüzden baştan bir kadro kurdurmaya çalışacağım.
Bir sokaklarında, dinmeyen yağmurunda, kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana.
ChatGPT devamlı eski oyuncuları ilk 11'e koymamızı söyleyip duruyor. O yüzden ilk 11 oyuncularını tek tek yazalım. Ona göre kadroları kurmayı düşünsün.
Günleri tükettik, ömrümüzü verdik bordo mavi uğruna.
O zaman hemen Hatayspor maçıyla devam edelim. Onuachu sakatlandı. Onun yerine kim oynamalı diye soruyorum. Onuachu'nun sakatlığı nedeniyle onun yerine Enis Destan'ı koymamızı istedi. Ya pardon, Umut Bozok'u koymamızı istedi. Maça başlıyoruz. Yeni taktikle beraber bakalım nasıl bir oyun ortaya koyacağız. Böyle bir fiyasko sonuçlandı daha da 3. dakikada. Evet. Çok kötü bir şey oldu. Plus abonesi olmam gerekiyormuş bunları kullanmak için. O yüzden eski ChatGPT'den devam edeceğim.
Sen hayatımda anlam, sen bu hayatta kavgam. Sensin sen dünümde, sensin bugünümde, sensin yarınımda sen. Oh, Sensin iyi günde sensin, kötü günde sensin.
Artık her şeyi normal GPT'ye anlattığımıza göre 1-0 geride olduğumuzu da <laughs> söyleyebiliriz. Ne yapmamız gerektiğini söylesin. Evet, dediği değişikliği uyguluyorum şimdi. Oyun anlayışını hücuma yönelik yapıyorum. Yüksek pres. Hücum hattını bir tık daha ilerletiyorum o zaman. Zaten yüksek presteyiz. Hücumda geniş oynama. Zaten geniş oynuyorduk. Bu şekilde devam ediyoruz o zaman. Hadi oğlum Trezeguet. Umut ananı satayım. Ah be. Maçta 30 dakika geride kaldı. O yüzden ChatGPT'ye tekrar sormak istiyorum. Yani 30. dakikadan oyuncu değişikliği biraz saçma olur. Aynı şekilde devam ediyorum. Şöyle baktığımızda Umut Bozok ve Eren Elmalı çok kötü oynuyor. Onları değiştirmeli miyim diye soracağım. Umut Bozok için Enis Destan veya Onuachu'yu al dedi. Onuachu şu an sakat durumda ama oynayabilir. Evet, Enis Destan'a devam etmemi söyledi. Ziegler ve Enis Destan'ı oyuna alıyorum. Evet, 2'yi yedik. Oyun zaten hücuma yönelik. Pres zaten yüksek. Oyuncu değişikliği yapabilirsin diyor. Bunu yaptık. Bunları da yaptık. Batista Mendy yerine Edin Visca zaten oyunda. Ya biraz saçmaladı açıkçası. O zaman ben önereyim oyuncu değiştirmeyi. Evet, Edin Visca yerine Pepe'ye almamızın mantıklı olduğunu söyledi. Öyle yapıyoruz. Kanat forvet hücum yapmamızı söyledi. O şekilde yapıyorum bakalım. Ve başlıyorum. 2-0 kaybettik Hatayspor'a ve ligde 3. sıradayız. Liderle puan farkımız da açılmış oldu. ChatGPT'ye aynı şekilde devam etmeli miyiz diye soracağım. Çünkü taktik çok kötü tepki verdi yani. Evet, eski taktiğe dönmenin daha mantıklı olduğunu söyledi. O yüzden eski taktikle devam edeceğiz. Yine de bu taktiği de yanda bulunduruyorum. Ana taktiğimiz bu olacak. İlk 11 oyuncularını da şimdi dediği şekilde ayarlayacağım.
Aklımda hep sen.
Şekilde kadroyu tekrar ayarladık. Ya da dediğini yedek olarak kullanacağım. İlk tercihini kadroya ekleyecektim. Sonraki maçımız Rizespor'la. O maçı simüle edip Beşiktaş maçına geçeceğim. Rizespor'u Pepe'nin ve Onuachu'nun golleriyle 2-0 yenmişiz. Pepe penaltı kaçırmış ayrıca. Şimdiki maçımız Beşiktaş'la. Taktiğimize bakıyoruz. Herhangi bir sakatlık falan olmuş mu diye. Berat sakat sayılır. Bir bakacağım. Evet, yarın başlayacak. Bunu da ChatGPT'ye soracağım. Berat Özdemir riskli olduğu için oynamasın dedi. Yerine kimi alalım? Beşiktaş maçı için herhangi bir değişiklik istiyor mu soracağız. Basit hemen derin oyun kurucu yapabilirsin dedi. Daha savunmacı bir rol değil ama <laughs> tamam öyle yapalım. Umut Güneş'i sabit tutuyorum. Topu kaybettikten sonra pres yapmamızı istedi. Hücum presi. Şu şekilde. Ve bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Beşiktaş'a bu şekilde çıkacağız. Bu arada Berat Özdemir iyileşmiş sayılır. Onu da soracağım oynatayım diye. Berat Özdemir'i kadroya dahil et diyor. Berat Özdemir'i tekrar kadroya alıyorum Umut Güneş yerine. Pepe. Hadi be oğlum, gelir mi bir gol? Hadi oğlum Pepe. Hadi vur artık Pepe. <laughs> Trezeguet alırı satayım, direkten çıktı. Son. Hadi alırsınız be. Vermeyin. Helal. Yapma, yapma, yapma. Çok saçma bir gol yedik. Hücum ağırlıklı yap diyor. Tamam, hücum ağırlıklıya çekelim. Cevap vermeyeceğim mi? Ya. Onuachu. Bu kadar be. ChatGPT'ye de haber veriyorum aynı şekilde. Yani temkinli mi oynayayım? Evet, oyunu dengeli tutmanın en iyisi olduğunu söylüyor. Oyunu dengeliye alacağım. Değişiklik yapıp yapmamamız gerektiğini sordum. Şimdi Pepe yerine Enis Bardi. Şöyle yapacağım. Trezeguet yerine Umut Güneş. Saçma sapan bir şey yapıyoruz yine. Berat yerine Bakic.
Tamam, artık böyle yapacağız. Bir garip oldu ama devam edelim. Kendisi böyle istedi sonuçta. Maç 1-1 berabere bitti. Beşiktaş deplasmanında 1-1 berabere kalmak o kadar da kötü değil. Skor puan tablosunda da hala üçüncüyüz ama Samsunspor, Rizespor hemen arkamızda. O da biraz bizim için riskli. Evet, 1-1 sonucun iyi bir sonuç olduğunu söylüyor. Bence de Beşiktaş deplasmanında 1-1'lik bir skor gayet iyi. O yüzden memnunum. Galatasaray maçına kadar maçları simüle edip sonradan devam edeceğim. Evet, bir Türkiye Kupası maçı da varmış. Ben onu fark etmemişim simülasyona başlamadan önce. Ona 1-0 <laughs> yenilip kupada elenmişiz. Şurada bakayım, amaç da çeyrek finale katılmakmış. Kupada başarısız olduk. Ankaragücü'nü 3-0 yenmişiz. Pepe 2 tane atmış. Onuachu bir tane atmış. İstanbulspor'u 3-0 yenmişiz. Fontas bir tane, Onuachu 2 tane atmış. Ligde de şu an 3.'yüz. Samsunspor'un hemen arkasındayız. Samsunspor zaten her kariyer olduğu gibi manyak durumda. Galatasaray lider. Beşiktaş 8. Fener nerede? Fener 12. Fener çok kötü gidiyor. Onların da fikstürüne bakacağım. Fener bayağı kötü gidiyor bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Ligdeki diğer tabloları da göstereyim. Gol krallığında Dimata lider, Zaha ikinci, asiste Köln birinci. Bizden kimse buralarda yok galiba. Sonraki maçımız Galatasaray'la. Galatasaray maçından önce videoyu bitiriyorum. Sonraki videoda Galatasaray ve Samsunspor maçlarında oynayacağız. Ligin birinci ve ikincisine karşı. Bakalım o maçlarda ChatGPT ne yapabilecek? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.